Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün birlikte Karakök Yayınları'nın yapmış olduğu Türkiye geneli TYT denemesi 2 geometri sorularının çözümlerini yapacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. 31 nolu soruda yukarıdaki şekilde A açısı 90 derece olan bir ABC dik üçgeni ve turuncu renkli bir ip verilmiştir. Bu ip A noktasından sabitlenerek şekil 2'deki gibi gergin biçimde sarıldığında ipin diğer ucu BC arasındaki K noktasına gelmektedir. Arkadaşlar gergin durumdaki ipin uzunluğuna A diyelim. Bu durumda AB artı BK toplamı A'dır. A noktasından sabitlenerek şekil 3'teki gibi gergin biçimde sarıldığında ipin diğer ucu C noktasına gelmektedir. AC arası A olur. C noktasından sabitlenerek şekil 4'teki gibi gergin biçimde sarıldığında ipin diğer ucu şekil 2'deki gibi K noktasına gelmektedir. KC arası A olur. ABC üçgenin çevresi 60 santim olduğuna göre BK kaç santimdir? Arkadaşlar ABC dik üçgenin çevresi 3A. 3A eşit 60. Buradan A 20 olur. A yerine 20 yazalım. Bizden BK arası mesafe isteniyordu. BK arası mesafe x olsun. AB arası mesafe 20 eksi x olur. ABC dik üçgeninde x5 için arkadaşlar bu dik üçgenin bakın 15, 20, 25 dik üçgen olduğunu görürsünüz. Bizden x soruluyordu. Bakın o da 5. Doğru yanıt B seçeneği. 32 nolu soruda bir ucu A diğer ucu B noktasından sabitlenmiş olan bir ip şekil 1'deki gibi gerildiğinde AC dik AB olmaktadır. AB 4 kök 10 santim ve AC 6 santimdir. Aynı ip şekil 2'deki gibi gerildiğinde ABKL dikdörtgeni oluşmaktadır. Buna göre ABKL dikdörtgenin alanı kaç santimetre kare olur? ABCD dik üçgeninde Pisagor uygulandığında 6'nın karesi 36, 4 kök 10'un karesi 160. Topladığınızda 196. O da BC'nin karesine eşit olur. Bu durumda BC 14'tür. İlk durumda ipin uzunluğu 6 artı 14'ten 20'dir. Bakın AB arası 4 kök 10. LK arası 4 kök 10. AL arası x, BK arası x. İkinci durumda ipin uzunluğu 2x artı 4 kök 10. Arkadaşlar o da 20'ye eşit. Buradan x 10 eksi 2 kök 10 olur. X yerine 10 eksi 2 kök 10 yazalım.
Bizden dikdörtgenin alanı isteniyordu. İstenen alan eşittir. Kısa kenar çarpı uzun kenardan 10 eksi 2 kök 10 çarpı 4 kök 10. Arkadaşlar bu işlemi yaptığınızda 40 parantezinde kök 10 eksi 2 olduğunu görürsünüz. Doğru cevap C seçeneği. 33 nolu soruda şekilde verilen A, B, C, D, E, F düzgün altıgenin içerisine B köşeleri ve iki kenarları çakışık olacak biçimde B, K, L, M, N, P düzgün altıgeni çiziliyor. EM eşit 12 birim ve EM eşit MB'dir. E, M ve B noktaları doğrusal olduğuna göre boyalı bölgenin çevresi kaç birimdir? Verilenleri yazalım. EM arası 12 birim. EM, MB'ye eşit. EM arası 12 iken MB arası 12'dir. Küçük düzgün altıgenin en uzun köşegeni 12. Arkadaşlar bir düzgün altıgende en uzun köşegen düzgün altıgenin bir kenarının iki katıdır. Bu durumda MB arası 12 iken BK arası 6'dır. Küçük düzgün altıgenin bir kenarı 6 birim olur. Büyük düzgün altıgende bakın en uzun köşegen bakın BE arası mesafedir. BE arası mesafe 24 iken büyük düzgün altıgenin bir kenarı 12 birim olur. Arkadaşlar şu açı 120 derece. Burası 30'ar derece. 120 30 30 üçgeninde bakın 30'un karşısı 12 iken 120 karşısı yani FD arası 12 kök 3 olur. Bizden boyalı bölgenin çevresi isteniyordu. Arkadaşlar üzerinden sarıyla geçtiğim bölgenin çevresi isteniyor. Toplayalım. 12 artı 12 24 artı bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 6 36 artı bir de FD arası mesafe 12 kök 3. Topladığınızda bakın şurası 60. 60 artı 12 kök 3 olur. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği. 34 nolu soruda renkleri dışında özdeş olan kare biçimindeki iki cam levha şekil 1 ve şekil 2'deki gibi üste konuluyor ve kesişim yüzeyleri alanları sırasıyla 36 cm kare ve 100 cm kare olan yeşil renkli karesel bölgeler oluyor. Şekil 1'de CN eşit 10 cm olduğuna göre şekil 2'de C üssü N üssü X kaç santimdir? Şekil 1'de yeşil karesel bölgenin alanı 36 cm kare. Dolayısıyla karenin bir kenarı 6 santim olur.
Şurası dik. 16 iken arkadaşlar şu parça 8 olur. NK arası 14 santim. N üssü K üssü arası 14 santim olur. Arkadaşlar şekil 2'de yeşil karesel bölgenin alanı 100 santimetre kare. Bu durumda karenin bir kenarı 10 santim olur. N üssü K üssü arası 14. Arkadaşlar 10'u burada üst tarafa 4 santim kalır. Şurası dik. Şu noktaya T diyelim. N üssü T, C üssü dik üçgeninde Pisagor uygulandığında x'in karesi eşittir. 4'ün karesi 16. 10'un karesi 100. Topladığınızda 116. X kare 116. X kök 116. O da kök dışına 2 kök 29 olarak çıkar. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği. 35 nolu soruda bir kenar uzunluğu 30 birim olan kare biçimindeki bir kağıt EB boyunca kesiliyor. Kesilen dik üçgen biçimindeki parçanın BC kenarı ile diğer parçanın AD kenarı çakışacak biçimde yan yana getirilerek bir yamuk elde ediliyor. Yamuğun çevre uzunluğu karenin çevre uzunluğundan 8 birim fazla olduğuna göre yamuğun üst taban uzunluğu olan DE kaç birimdir? Kareden dolayı 90'ları gösterelim. Karenin bir kenarı 30 birim. EC arası mesafe x olsun. DE arası mesafe 30 eksi x olur. Soruda yamuğun çevre uzunluğu karenin çevre uzunluğundan 8 birim fazlaydı. Bir kenar uzunluğu 30 birim olan karenin çevresi 30 çarpı 4'ten 120 birimdir. Yamuğun çevresi karenin çevresinden 8 birim fazlaydı. Bu durumda yamuğun çevresi 128 birim olur. Şuradaki dik üçgen kesilip buraya getiriliyordu. EC arası mesafe x iken AC üssü arası mesafe x'tir. Şurası dik. AD arası mesafe 30. EB DC üssüne eşit. Bu durumda arkadaşlar yamuğumuz ikizkenar yamuk oldu. DE arası mesafe 30 eksi x. E noktasından tabana dik inelim. Şurası x iken şurası x olur. Şu parça 30 eksi x iken şu alt parça 30 eksi x olur. BC üssü arası bakın artı x eksi x'i götürür. X artı 30 olur. İkizkenar yamuğun çevresi 128 birim. Bakın x artı 30 ile 30 eksi x'i topladığınızda eksi x artı x'i götürür. 30 artı 30 60. 128'den 60 çıkardığınızda 68, 2'ye böldüğünüzde eşit parçalar 34 birim olur.
Şu dik üçgende bakın ya Pisagor ya da 30 15'in iki katı, 34 17'nin iki katı, x 8'in iki katından 16 olur. 8, 15, 17 dik üçgenin iki katı. Bizden DE arası mesafe yani 30 eksi x isteniyordu. X yerine 16 yazdığınızda 30 eksi 16'dan 14 bulunur. Doğru yanıt A seçeneği. 36 nolu soruda birbirleriyle renkleri dışında özdeş olan 4 adet plastik çubuk şekildeki konumda durmaktadır. ABD açısı 20 derece ve ACD açısı 25 derece olduğuna göre BAC açısı x kaç derecedir? Arkadaşlar ikizkenar üçgenleri görmeye çalışalım. AC BC'ye eşit. A açısı x dereceyken B açısı x olur. Şuraya x eksi 20 derece kalır. Şurayı silelim. Şu üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı eşit olacağından dolayı arkadaşlar şu açı x artı 20 olur. Aynı şekilde şu üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı eşit olacağından dolayı x artı 20'den 25 çıkardığınızda D açısı x eksi 5 derece olur. Arkadaşlar DB ve BC eşitliğine dikkat edin. Bakın DB BC eşit. D açısı x eksi 5 iken C açısı x eksi 5 derece olur. DBC üçgeninde arkadaşlar şu 3 açıyı topladığınızda bakın x eksi 5, x eksi 5, x eksi 20. 3x eksi 30 eşit 180. Buradan 3x 210, x 70 bulunur. Doğru yanıt A seçeneği. 37 nolu soruda aşağıda birbirine bitişik birim kare şeklinde 6 arsa gösterilmektedir. Bu arsalara kat sayıları birbirinden farklı olan 6 bina inşa edilecektir. Kat sayısı en az 1, en çok 6 olacaktır. Her kat birim küplerden oluşacaktır. Binalar inşa edildikten sonra yeterli mesafeden soldan bakıldığında A tane bina, sağdan bakıldığında B tane bina kısmen veya tamamen gözükmektedir. Örneğin binalar aşağıdaki sırayla inşa edilirse soldan 3, sağdan 2 bina gözükecektir. Arkadaşlar soldan baktığınızda 3 bina, sağdan baktığınızda 2 bina gözükecek. Bunu gösterelim. Soldan baktık arkadaşlar, şu birinci bina, şu ikinci bina, şu üçüncü bina, 3 bina gördük. Sağdan baktığımızda 2 bina gözükecek. Arkadaşlar şu birinci bina, şu ikinci bina. Bakın 2 bina gördük. Bizden istenen A2, B3 iken, yani şurası 2, şurası 3 iken, bu da bize soldan baktığımızda 2 bina, sağdan baktığımızda 3 bina gözükecek. Soldan 5. bina kaç katlı olamaz? Arkadaşlar soldan bakın bu birinci bina 2, 3, 4, 5 şurası oluyor. Arkadaşlar soldan 5. bina 6 katlı olamaz. Bunun sebebi soldan 5. binayı 6 katlı yapalım. Sağdan baktığınızda 3 bina gözükecek. Arkadaşlar burada 2 bina gözüküyor. Şu şekilde. Bakın şu birinci bina, şu ikinci bina. Bizden 3 bina olmasını istiyordu. Fakat 2 bina gözüktü. Dolayısıyla soldan 5. bina 6 katlı olamaz. Doğru yanıt E seçeneği. 38 nolu soruda küp biçimindeki üstü açık bir kutunun içerisinde şekildeki gibi durmakta olan mavi ve kırmızı renkli iki adet eş çubuk bulunmaktadır. Kutunun bir ayrıtının uzunluğu 60 santimdir. A ve C noktaları çubukların uç noktaları, B ve D noktaları kutunun çubuklar ile temas eden birer köşesi olduğuna göre AB eksi CD farkı kaç santimdir? AB arası X, CD arası Y olsun. Bizden X eksi Y farkı isteniyor. Kutunun bir ayrıtının uzunluğu 60 santimdi. Şurası dik. Şu noktaya T, şu noktaya L, şuraya K diyelim. BL küpün yüzey köşegeni. Dolayısıyla 60 60 iken BL arası 60 kök 2 olur. TD küpün cisim köşegenidir. Küpte cisim köşegeni küpün bir ayrıtının kök 3 katıdır. Arkadaşlar küpün bir ayrıtı 60 iken TD arası 60 kök 3 olur. Çubuklar eşti. Dolayısıyla AL eşit TC. AL arası x artı 60 kök 2 eşittir. TC arası 60 kök 3 artı y. Buradan x eksi y farkı 60 parantezinde kök 3 eksi kök 2 olur. Doğru yanıt E seçeneği.
39 nolu soruda genişlikleri 12 metre, yükseklikleri sırasıyla 18 metre, 28 metre ve 12 metre olan sarı, turuncu ve mavi renkli binalar şekilde gösterilmiştir. Serkan turuncu renkli binanın A noktasından baktığında zeminde görebildiği en yakın nokta D, B noktasından baktığında zeminde görebildiği en yakın nokta C olmaktadır. Buna göre DC uzunluğu kaç metredir? Binaların genişlikleri 12 metre, yükseklikleri sırasıyla 18, 28 ve 12 metre. Arkadaşlar şurası 28 olur. Bizden DC arası mesafe isteniyordu. Şuraya X, şuraya Y diyelim. 18 ile 28 uzunlukları birbirine paralel. D noktasından temel orantı teoremi uygularsak x'in x artı 12 oranı x bölü x artı 12 eşittir. 18'in 28'i oranı 18 bölü 28. Sadeleştirme yapıldığında bakın 2'ye böl 9, 2'ye böl 14. İçler dışlar çarpımı yapıldığında x 21,6 olur. X yerine 21,6 yazalım. Arkadaşlar aynı şekilde bakın 12 ile 28 birbirine paralel. C noktasından temel orantı teoremi uygularsak y'nin y artı 12 oranı y bölü y artı 12 eşittir. 12'nin 28'i oranı 12 bölü 28. Sadeleştirme yapıldığında bakın 4'e böl 3, 4'e böl 7. İçler dışlar çarpımı yapıldığında y 9 olur. Y yerine 9 yazalım. Bizden DC arası mesafe isteniyordu. DC arası mesafe 21,6 ile 9 topladığınızda 30,6 artı bakın 12 çarpı 3 36. 30,6'ya 36 eklediğinizde 66,6 olur. Doğru yanıt D seçeneği. 40 nolu soruda ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir parkın A köşesinde bulunan Neslihan, AD kenarıyla 30 derecelik açı yaparak B köşesinde bulunan Mine ise BC kenarıyla 60 derecelik açı yaparak ilerleyince E noktasına karşılaşıyorlar. Parkın AD kenarı 4 kök 3 metre olup Neslihan A noktasından E noktasına varıncaya kadar 13 metre yürümüştür. AKE ve BLE noktaları doğrusal olduğuna göre KL uzunluğu kaç metredir?
Şu açı 90 derece. 90 30 iken şu açı 60 derece. Şu açı 60 olur. Şu açı 90. 90 60 iken şu açı 30 derecedir. Ters açılardan şu açı 30 olur. 30 60 iken arkadaşlar E açısı 90 derece olur. 60'a bakan 4 kök üçgen 30'a bakan 4'tür. 30'a bakan 4 iken 90'a bakan 8'dir. Neslihan A noktasından E noktasına varıncaya kadar 13 metre yürümüştü. Bu durumda AE arası 13 metre. AK arası 8 iken EK arası 5 olur. EKL bakın 30 60 90 dik üçgeninde 30'a bakan 5 iken 90'a bakan 10 olur. Bizden KL arası mesafe isteniyordu. Arkadaşlar KL arası mesafe 10'dur. Dolayısıyla doğru yanıt D seçeneği.